Merhaba İstanbul Nevruz'u. Merhaba alanları enerjisi, neşesi, coşkusu ve direnciyle buluşturan halklar. Hepiniz İstanbul Nevruz'una hoş geldiniz. Sizleri İstanbul İl Örgütü adına saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Ve ben bütün kadınlar adına 8 Mart'ta alanları dolduran, enerjisini sokaklarda zıp zıp zıplayarak yansıtan tüm kadınlar adına, tüm kadınlarımız adına sizleri selamlıyorum. Bizler mücadele eden halklarız. Bugün burada buluşan halklarız. Bizler bir kapatmayla harften ibaret olan bir parti değiliz. Bizler halkız. HDP halktır. Halk burada. HDP'yi kapatmaya, halkın iradesini yok saymaya kimsenin gücü yetmez. İşte bugün burada o irade gösteriyor kendini. İstanbul Sözleşmesi'ni gece kapatanlar, İstanbul Sözleşmesi'ni feshedenler görsünler ve bilsinler ki kadınlar kazanımlarından asla vazgeçmez. Bizler bir sürü bedel ödeyerek geldik. Bir sürü bedel ödedik. Bir sürü yoldaşımız toprağa düştü. Bizim onlara karşı sorumluluklarımız var. Onlardan aldığımız mirası hayata geçirmeye sorumluluğumuz var, borcumuz var. Bugün buradaki halk o borcunu ödeyecek olan halktır. Bugün burada İstanbul halkı, Türkiye'nin tüm halkları buluşuyor. Hem burada hem Kürdistan'da Nevruz'un coşkusuyla, bugün burada Nevruz'un direnciyle, Nevruz'un yeniden doğuş, Nevruz'un barış talebi, Nevruz'un özgürlük talebiyle bizler alandan çıkarak evlerimize öylesine gitmeyeceğiz. Bu ülkenin kaderi bu karanlığa mahkum değildir. Adaletsizlik bu topraklarda yerleşmeyecek. Buna karşı mücadele eden halklarız. Direnen halklarız. Direnmekten bir gün bile vazgeçmedik. Bizler sokakları terk etmedik, terk etmeyeceğiz. Kadınlar olarak kazanımlarımıza sahip çıkacağız. Asla direncimizden geri adım atmayacağız. Bugün burada herkes görsün ve bilsin ki bu ülkenin kaderini değiştirecek olan Kürtlerin, Türklerin, Arapların, Çerkezlerin, inananların, inanmayanların, LGBT artıların, Ermenilerin, Süryanilerin buluştuğu yüzyıllık mücadelenin birleştiği, mayanın tuttuğu bir yerdeyiz. Buradan cezaevinde bulunan, direnen, açlık grevinde tecrite karşı ve usulsüzlüklere karşı direnen 114. günde olan açlık grevindeki yoldaşlarımızı selamlıyoruz. 8 Mart dediği için yargılanan Sabahat Tunceli, Gülten Kışanak, Figen Yüksekdağ, Ayşe Gökhan'ı ve onların nezdinde tüm kadınları Selahattin Demirtaşları, İdris Bölükenleri, tüm yoldaşlarımızı cezaevinde direnen herkese selamlıyoruz. Aynı zamanda bugün bu Nevruz coşkusunu 8 Mart'tan aldık. Nevruz coşkusunu da akşam 5'te Kadıköy'de kadınlar olarak bir kez daha yansıtacağız. Ve Nevruz coşkusunu da 1 Mayıs'a taşıyacağız. Nevruz tüm halklara kutlu olsun. Nevruz Prozbe mücadelemiz, mücadelesine asla vazgeçmeyeceğimizi bugün İstanbul halkı bir kez daha göstermiştir. Kürdistan'da ve burada yapılan tüm kutlamalar bu iktidara karanlığın asla bu topraklara yerleşmeyeceğinin göstergesi olacaktır. Hepimizi Nevruz direnciyle, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.